kırk yaşlarındaki evli erkeklerin yetişme tarzını incelediğimizde çoğu erkeğin annesi ev hanımıydı. Bu ailelerde evi çekip çeviren, problemleri çözen, bütün ilgisi evin işleyişiyle yoğunlaşmış bir anne örneği vardı. Ancak bugüne baktığımızda ev hanımı aynı zamanda aktif çalışan bir iş kadını da. Durum böyle olunca kadınlarda her şeyi hem evi hem işi mükemmel bir işleyişle yönetebilmem lazım düşüncesi oluştu. Yapabileceğinden fazla yük altına girdi. Erkeklerde ise işten dönüşte evin işlerinden kendini soyutlama, iş yaparsa da bunu bir yardımmış gibi gösterme oluştu. Sonucunda da evlilikte çatışmalar baş göstermeye başladı. Bu problemlerle karşılaşmamak için eşinizle görev paylaşımı konusunda açık ve dürüst bir iletişim kurmalısınız. İhtiyaçlarınızı, beklentilerinizi ve sınırlarınızı ifade edebilmeli, hangi görevlerin kimin üzerine alınabileceği konusunda bir anlayış ve mutabakat sağlamalısınız. Esneklik göstermek ve gerektiğinde rolleri geçici olarak değiştirmek eşinizin üzerindeki yükü hafifletecektir. Unutmayın ki her ilişki farklıdır ve görev paylaşımı her çiftin kendi önceliklerine, dinamiklerine ve yaşam tarzlarına göre şekillenir. Önemli olan işbirliği içinde adil bir görev paylaşımı sağlamaktır. Bunu yaparken saygıyı da koruyabilmektir.